L P G Alliance'dan bahsedeceğim sizlere. L P G'nin kullanım alanları çok geniş. Biz hep incelme ve sıkılaşma ayağından bahsediyoruz sizlere. Aynı zamanda yağ yakımına da inanılmaz destek sağlayan bir uygulaması var. L P G'de şimdi kişi eğer ki çok yorgun hissediyorsa kendisini, rahatlama dediğimiz özel bir programı var. Aynı zamanda lenf noktalarımızda tıkanıklıklar olur. Yani vücudumuzda bir akış sistemi var ve bu akışta belirli tıkanıklıklar olduğunda işte dersiniz ki ben diyet yapıyorum ama kilo veremiyorum ya da işte spor yapıyorum ama eskiden cevap veriyordu şu anda vermiyor. İşte böyle durumlarda endermopunktur dediğimiz çakra açma programı var. İlk önce bedenimizi hizalamamız ve rahatlatmamız gerekir. E, bu programı çok öneriyorum ve biz genellikle tüm vücut uygulamalarda ilk önce endermopunktur çalışmasıyla başlıyoruz. Çünkü danışanımızın yaşantısı ne kadar düzenli olsa bile ilk önce bir rahatlama, sonraki yağ yakım sürecine bir hazırlık aşaması olmuş oluyor. Bunun dışında selülitle alakalı programı var. Eğer ki son zamanlarda kötü beslendiyseniz, işte alkol almış olabilirsiniz, zaten sigara tüketiyorsunuzdur, işte karbonhidrat ağırlıkta bir dönem geçmiştir. O zaman ne yapıyoruz? Detoks programını uyguluyoruz. Vücudumuzu toksinlerden arındırıyoruz. Ve bu aşamaların hepsini yaparken, yani bu programlar ayrı ayrı kendi içinde, bunları yaparken de şöyle bir imkanı var. Cildini tamamen yapılandırıyor, gençleştiriyor, dokunun o pürüzlü görünümünü ortadan kaldırıyor ve elastikiyeti çok güzel güçlendiriyor. Yani bir sıkılaşmayı L P G'de gerçekten gözle görüyoruz ve danışanlarımız inanılmaz memnun. Eğer ki siz de işte sıkılaşma, elastikiyet, işte doğum sonrası ya da işte kilo aldım verdim, bu dokum toparlanmıyor noktasında bir hissiyat içerisindeyseniz, e, ne yapıyorsunuz? L P G yaptırıyorsunuz ve vücudunuz inanılmaz gençleşiyor, dirileşiyor. O dokunuz onarılıyor, yapılanıyor ve yepyeni bir sen olarak hayata devam ediyorsun.